Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuna hepiniz hoş geldiniz. Mobil oyun serisine Standoff 2 oyunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Standoff 2 oynayacağız. Bugün Standoff 2'de 2vs2 modunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunun böyle bir modu var bildiğiniz üzere. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüyorsunuz ekranda 2 vs 2 gibi bir mod yani. 2 kişi oynayabiliyor. 2 takım yani toplamda 4 kişilik bir mod arkadaşlar. İkişer ikişer oynuyoruz. Konuşamıyorum. Artık bu video 11. kere çekiyorum. Bu 11. kayıt başlatmam. Artık başıma gelmeyen kalmadı. Affedersiniz, dilim artık bir yerlerime dolanıyor. Konuşamıyorum. Videoya direkt gireceğim. Canım çok sıkkın, moralim bozuk ama video çekmem gerekiyor. Moralsiz bir halde kayıda başladım. İzleyip like atıp yorum atıp destekçi olan herkese teşekkürler. Vallahi moralim yerine gelir like atıp abone olursanız. Çünkü şu anda leş gibiyim. Moralim düşük yani. Sebebi de arkadaşlar anlattığım gibi sabahtan beri kayıt almaya çalışıyorum. 2-3 saatim affedersiniz de piç oldu yani. Kayıt yüzünden. Başıma gelmeyen kalmadı sabahtan beri. Umarım güzel bir maç olur. Birkaç tane kasa açtım arkadaşlar videoda sanıp. Ama tabii ki o sahneleri göremediniz. İnşallah bu sefer bir sorun çıkmayacak diye düşünüyorum. Sorunu çözdüm diye düşünüyorum. No scope sniper'la başlıyor muyuz? Aynen, yo. Scope varmış. Bir tane sağda. Pistol de var. İkisini de vurduk. Otur kardeşim, AFK otur. Sen zaten yemek yemeye geldin değil mi takıma? Bunun da içine girdik ha. Bakalım. 2-2 mod başladı. Bunu vurduk. Abi ölmüyor ya. Ölmüyor. 99 vurmuşum. Ölmüyor. Bu salak niye AFK oturuyor onu da çözemedim. Bıçak modu gelmesin. Ne olur gelmesin ya. Bilmiyorum, bu modu oynayamıyorum. Molotov'u da nasıl atıyorlarsa Allah bilir.
Abi bıçak nasıl atılıyor? Gözünü sevdiğim. Niye ben bu oyunda bıçak atamıyorum bir türlü? Gelmeyin bana, adama gerek yok ya. İnat ettim, tek başıma alacağım bu eli ya. İnat ettim abi, tek başıma bu eli alacağım. Sıçarım suratınıza ya. Bıçak oynamayı bilmiyorum. Niye bıçak atıyorsunuz bana ya? Niye beni tilt ediyorsunuz? Niye beni tilt ediyorsunuz abi? Ay smoke'unuza sıçayım. Aldık eli. Güzel. Bakalım. Noskop mu? Aynen. 7'ye 2 oynuyoruz. 2 kere ölmüşüz. 7 kilimiz var. Biraz dediğim gibi modum düştü arkadaşlar. O kadar olacak çünkü. Sebebini size anlattım zaten. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. 2-3 saatimi kaybettim. Moralim yerlerde yani. Tekmelediler. Bu da bana attı noskop. Bizim adam da zaten vuramaz büyük ihtimal. Tabii. Zaten nerede amele var, nerede noob var benim takıma geliyor. Çıksa daha faydalı biliyor musunuz? Takımdan şu anda o adam çıksa bana faydası var, zararı yok. Önüme geç de hiçbir şey yapamayayım. Tamam mı güzel kardeşim? Sen direkt benim önüme geç dur. Yat lan aşağı. Bıçak atmaya çalışıyor bir de bana. Tipsiz. Kılıksız, şerefsiz ya. Silaha baksanıza. Rambo silahı geldi. Sen git öl. Yat aşağı. Bunu da vurduk. Bomba kaynıyor etraf. AK geldi. One tap yani HS atma modu geldi. Bakalım. Güzel kardeşim, HS atman gerekiyor. Taramaman gerekiyor. Niye tarıyorsun ki adamı? Böyle vuracaksın, olup bitecek.
Ben sıkınca gitmiyor kafaya. Anlamıyorum ki. Neyse, dediğim gibi kusura bakmayın artık. Bu videoda modum düşük. Biraz sinirliyim. Sırf video çekmem gerektiği için çekiyorum şu anda. Oynamam yoksa. Demin vurduğumda niye gitmedi ES? Neyse. Rakipten push çıktı oyundan. Sen oyundan çıksan ne olacak gerizekalı. Adama sanki bir zararı var. Yerini görüyorum, yerini görüyorum. Benim adamın da bir faydası yok. Çıksa birebir oynasak daha faydalı yani. Yeni skin bu dediğim gibi. Bunu çıkardım kasadan. Pistol olarak ve kazandık arkadaşlar. Kimin sayesinde? Babanın sayesinde. Solo aldım bütün roundları. Klasik yani. Hangi oyuna girsem taşımak zorunda kalıyorum. Level'da atladık. Ne verdin bize abi? Bize iyi bir şeyler verseydin ya, bir kasa falan. Yani bu kadar iş yaptık. Yani solo oynadım yani. 2'ye 1 attım. 2'ye 2 değil de 2'ye 1 attım sanki. 17 mi 18 mi vurdum, ne yaptım? Bir şeyler yaptık. Daha çok arkadaşlar Standoff 2 videosu istiyorsanız, mobil oyun videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Enerjim düşüktü, kusura bakmayın. Sizi motive edemedim. Pek fazla oynayamadım. Hatta bir tane varsa kasa açalım. Parasını verdik, açalım. Kimsenin hatırı kalmasın. Sonunda bir tane kasayla. Verme abi. Kurbanın olayım. P90 bana verme, verme. Allah için verme, yeter. İçim dışım P90 oldu. Başka bir silah veremiyor mu? Üçüncü silahla. Neyse değerli arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalı takip almayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.